Meram Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen Meram Gödene Evleri Konut Yapı Kooperatifinde kurallar çekildi. Kura sonucunda Gödene Evlerinden ev sahibi olmaya hak kazanan 176 isim ve yedekler belirlendi.
2. 2 numara Esat Sert.
Meram tarihinin en geniş, en büyük ve en uzun soluklu dönüşüm hareketi olan Büyük Konut Hamlesi'nin büyük emek ve gayretlerle 4. yılını doldurduğunu hatırlatan Başkan Mustafa Kavuş, Meram'daki kentsel dönüşüme işaret etti.
Bu süreçte inşasına başlanılan 7252 konut, oluşturulan yaklaşık 550 bin metrekare sosyal ve yeşil alan ile teslim edilen 806 daire sayısı bu sürece neden Büyük Konut Hamlesi adını verdiğimizi de net bir şekilde ortaya koyuyor. Öncülük ettiğimiz kooperatiflerimiz bir yandan ev sahibi olma hayali kuran hemşehrilerimizin hayallerini gerçekleştirirken diğer yandan da durgunluk yaşayan esnafa, inşaat sektörüne ve ekonomiye yeni bir can katmaya, nefes almaya da devam ediyor.
Başkan Kavuş, Aymanas, Aksinne, Uluırmak, Turgut Reis, Fahrünisa evleriyle başlayan büyük dönüşümün Piri Reis, Oruç Reis evleri ve Bizim Meram Köyü Dağ evleriyle devam ettiğini vurguladı.
Biz Meram Belediyesi olarak sadece kentsel dönüşüm çalışmalarında değil, her alanda şartlar izin verdiği müddetçe Meram'a yeni yatırımlar kazandırmaya, Meramlı'nın hayatına dokunmaya, Meram'ın değişimine ve dönüşümüne katkı sunmaya devam edeceğiz.
Başkan Mustafa Kavuş, Gödene Evleri kura sonuçlarının sadece adı çıkanlara değil, gelişime hızla şahit olan tüm Meram'a ve Meramlılara hayırlı olması temennisinde bulundu.
Meram'a ve Meramlılara özel, sadece belirli gelir seviyesinin altındakiler için hayata geçen Meram Gödene evlerinde tıpkı diğerlerinde olduğu gibi sadece dört duvardan ibaret evler üretilmeyecek. Huzurla yaşanılacak yuvalar, sosyal alanlarıyla bölgede yeni bir yaşam alanı doğacak inşallah.